Arkadaşlar merhabalar. Bugün Arçelik'in yeni çıkarmış olduğu Atria serisi kombileri birlikte inceliyor olacağız. E, bu kombi özelliklerine geçmeden önce klimalarla ilgili de e, bir bilgi vermek istiyorum. Bizim klima ve kombi gruplarımızda servisin ücretsiz bir keşfi var. Yani mağazalardan talepte bulunabiliyorsunuz veya bizim sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş elli bir çift sıfır nolu hattımız, dört yüz kırk dört sıfır sekiz yüz seksen sekiz müşteri hizmetleri hattımızdan adresinize talepte bulunabiliyorsunuz ve servisler ücretsiz keşif yapabiliyor arkadaşlar. Klima ve kombi için de dediğim gibi geçerli. Şimdi de düşünüyorsanız, daha sonra da düşünecekseniz evinize bir keşif yaptırıp hangisi sizin evinize en uygunu ona göre e, dediğim gibi servise talep açabilirsiniz. E, bizler de bu konuda yardım, mağazalardan yardımcı oluyoruz. Müşteri bilgilerinizle kayıt gönderebiliyoruz. Şimdi Atria serisi kombileri birlikte inceleyelim arkadaşlar. Ürün önceden biliyorsunuz konvansiyonel kombiler vardı. Konvansiyonel kombiler enerji tüketiminde biraz daha fazla harcadığı için artık e, tüm gruplarda Türkiye'de yoğuşmalı ve premix kombilere gidildi. Ben e, ürünün kompakt tasarımı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Normalde bakın bu daha önceki bir seri kombimiz. E, yine burada bir kombimiz var. Arkadaşlar tasarım olarak öyle bir küçük hale geldi ki yani artık bununla ilgili mutfak dolaplarının içerisinde bile e, yer bulabilir e, ve kullanabilirsiniz. E, özellik olarak şöyle söyleyeyim. İçerisinden bir metre baca çıkıyor ilk geldiğinde. Dediğim gibi servis evinize geldiğinde ekstra bir baca ihtiyacı olacaksa servis bu konuda size yardımcı olup ona göre ekstra baca getirebiliyor. Bu kombi serimizde montaj ücretsiz. İlave baca gerekecekse servis sadece bunun ücretini almış oluyor. Ee, özel, ben özellikleriyle ilgili bir e, e, broşür çıktı aldım arkadaşlar. Buradan birlikte üzerinden inceleyelim. Şöyle yakından da alalım. Arkadaşlar premix kombilerle yüzde otuz daha enerji fazla enerji tasarrufu sağlamış oluyorsunuz. Yani modülasyon özelliğiyle kapasitesini ihtiyaca göre ayarlayarak konvansiyonel kombilere göre yüzde otuz enerji verimliliği sağlan, e, sağlatıyor açıkçası. Kompakt boyutlarda yine yerden tasarruf az önce söylediğim gibi. Çift muslukta sıcak su keyfini bunda rahatlıkla yaşayabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar bu gruplarda çift muslukta fazla kapasite olduğu için yani dakikada on üç litre su üretmiş oluyor. O yüzden çift musluklarda veya sıcak su bir taraftan kullanıyorken e, ısıtma için bir taraftan da normal banyonuzda sıcak su keyfini çıkartabiliyorsunuz. Yine buradan devam edelim. E, bu önemli. Bakın paslanmaz çelik eşanjör kullanılıyor arkadaşlar. E, bazı gruplarda e, bunlarda farklı e, alternatifler olabiliyor. Paslanmaz çelik eşanjör ne işimize yarıyor? Geniş kanallı, kaynaksız, tek sarmallı pas, paslanmaz çelik yanma eşanjörü, paslanmaz çelik kullanım suyu eşanjörleriyle uzun bir kullanım ömrüne sahip oluyor. Yine korozyona dayanıklı pirinç, pirinç hidroblok kullanıyor. Normalde e, farklı markalara baktığımızda e, plastik e, kullanılıyor bu gruplarda. Plastik aparatlar kullanılabiliyor. Bu da e, bunun daha kısa ömürlü olmasını sağlamış oluyor. Dijital ekranımız var şu bölümde. Dijital ekranın yanında yine analog manometremiz var.
Arkadaşlar on altı farklı emniyet sistemi var kombide. E, çift muslukta dediğim gibi kesintisiz suyu sağlamanızın yanında emniyet e, valfleri sayesinde de e, aynı zamanda e, güvenli bir kullanım yapmış oluyorsunuz. Güneş enerji sistemini pratik bağlantı ile sıcak su ısıtmada güneşten faydalanabiliyorsunuz. E, solar bir kit kullanılıyor ilave olarak. E, sekiz litre genleşme tankıyla da yerden ısıtmaya uygun. E, yüksek enerji sınıfı pompa ile daha düşük pompa enerji sarfiyatı sağlamış oluyorsunuz. Dediğim gibi ücretsiz demontaj ve ücretsiz e, montaj e, imkanı var. Yani eski kombinizi de ücretsiz şekilde söktürebiliyorsunuz. Şu an kampanyası var. Yenisini ücretsiz şekilde de montaj yapabiliyorsunuz. Kombilerle ilgili yani dijital ekranları e, önemli açıkçası kullanılıyor. Yine analog olması şurada manometrenin burada direkt basıncı görmeniz açısından, yani sağdan soldan aramamak açısından da önemli. E, en güzeli tasarımının kompakt olması ve e, birçok şey sağlıyor olmanız. E, emniyet ventilleri sayesinde yine e, birçok şeyde sizi emniyete alıyor. Yani atıyorum e, rüzgardan geri tepen e, gazdan, e, içeride oluşabilecek bir arızadan otomatik olarak gazı kapatıyor ve sizi de e, emniyete almış oluyor. E, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından tekrardan alabilirim. E, Arçelik kombiler de şunun avantajını kullanmış oluyorsunuz. Arçelik servisleri anlık olarak sizlere yardımcı oluyor ve e, sorununuzu anlık olarak çözebiliyorlar. Çünkü birçok markaya baktığınız zaman servislerine ulaşmak çok zor e, ve kombiler bu konuda önemli bir yere sahip. E, çünkü kombi bir şekilde e, emniyet açısından dediğim gibi çok önemli e, olan evde kullandığımız gereçler. E, gaz geliyor içerisine e, ve bunu işlemiş oluyor. O yüzden e, servisler size çok hızlı bir şekilde e, kombilerde yardımcı oluyor. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan alabilirim. E, yeni olan videolardan muhakkak haberdar olmak için kanal aboneliği unutmayın arkadaşlar. E, biz de buradan yardımcı olabiliyoruz. Fiyatlarla ilgili e, yardımcı olabiliyoruz. Yine fiyatlarda bir şey sormak istediğinizde sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş elli bir sıfır nolu hattımızdan da e, fiyat konusunda yardım alabilirsiniz. E, biz kampanyalar sürekli, fiyatlar sürekli değiştiği için veya e, kampanyalara girdiği için biz buradan e, çok fiyatla ilgili bilgi geçmiyoruz. Bir şey olduğunda telefon hattından da yardımcı olabiliyoruz. E, sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlardan alırım. Hepinize sağlıklı günler, iyi çalışmalar, iyi günler.